O gidiyordu. Onu uğurladığımda ağlama demişti. Kavuşmamız için gitmeliyim, üzülme demişti. Güzel şeyler söylüyordu. Usul usul dinliyordum onu. O gidiyordu ve ben onu seviyordum. Gider ayak sevmeye başlamıştım. Ayakta tutamadım kendimi. Bir kaldırıma oturdum, gitmesini bekledim. Ağlamamaya yemin etmiştim. Sonra baktım herkes ağlamaya başladı. Oturduğum kaldırım, karşımdaki büfe, seyyar satıcılar ve kuşlar. Bütün şehir ağlamaya başladı. Ben de ağladım. O gidiyordu ve ben onun için ağlıyordum. Aradan çokça zaman geçti. Aynı kaldırımda beni bekleyecekti. Gelmemişti. Kaldırım sararmıştı. Anlamalıydım. Herhalde tekrar ağlamamam için gelmişti. Kıyamamış bana. O da beni seviyormuş demek ki. Neyse, kendimi kandırmaktan vazgeçtim. Eve koştum, eve geldim, eve bağırdım, eve küfrettim, eve ağladım. Masanın üzerinde bahardan kalma birkaç fotoğraf ve birkaç saç teli. Fotoğrafına yüzümü sürdüm. Birkaç saç telini süpürdüm. Hiçbir şey bırakmadım ona dair. Ama boşta bırakmadım. Öyle şeylerle doldurdum ki onun yerini. Diş ağrısına benzer. Hayır hayır. Nasıl anlatsam? Böbrek sancısına benzer.